Evet arkadaşlar, daha demin bir dövüş videosu çektik. O da güzeldi. Şimdi ise evet, ben çomak çekiyorum. Gel.
Ağzıma tükürdüm.
Necati sövüyor. Ateş videomuza devam ediyoruz.
Götüne sıçtım.
Ateş videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Ateş videosu çekeceğiz şimdi. Daha demin ateş videosu çekelim derken ekibin yanına gittik. Yine bitirip takkalara girmişler. Onlara ağız burun daldım. Çocuğu dövdüm, iyi bir ağladı. Necati de taş kafaya attıydı, çocuğun kafası yarıldı. Biz direkt kaçtık, şu an ateş yakmaya gidiyoruz.
Erkek olmayan adamlar.
Evet. Abi bu ne ya? İnsan bir şey yapar ya.
Erkek ol.
Aynen ya. Gücü tek buna yetiyormuş. Onları dövebilmek için önce beni getirsinler. Ulan Sülo. Lan beni niye tutuyorsunuz lan? Her daldığımda beni tutuyorsunuz lan. Beni tutmayın. Bir dahakine beni tutmayın abi. Evet arkadaşlar. Ben bu arada video çektiğimin farkında değilim. Ne yapıyorum ya? Evet, ateş yakıyoruz. Necati şimdi çekecek. Al kanka beni çek. Beni çek, çakmağı da ver. Hı. Beni çek, beni çek ha. Evet arkadaşlar. Şimdi ateşimizin yarısını yakmıştık önceden. O zaman da video çekmiyorduk. Bir de Necati dedi ki kanka video çekelim dedi. He lan iyi akıl ettin dedim. Gel bari çekelim dedim. Tableti aldık. Şu an çekiyoruz. Ben bunu yakıyorum. Amına sikeyim, bu niye yanmıyor? <laughs> Orijinal gerizekalıları dövdüm. Neco'yu itmeye kalktı. Neco ağladı. Sonra gittim ağzının üstüne bir vurdum, değil mi Neco? Kanka beni çek, ateş çekme.
Evet, sonra bana kafaya taşı attım, kafalarını. Değil mi?
Evet.
Değil mi?
Arkadaşlar ben daha büyük biriyle video çekecektim. Ama ekip sinirlendi. Bir dahaki videoya Necati ile ormanda köyde yapacağız. Ateş yandı. Yansın.
Dur bir dakika, uygulama yükleyek mi?
Kanka boş ver ya. Dur video çekiyoruz işte.
Daha çok uygulama yükleyelim. Daha çok video çekelim.
Evet sayın seyirciler, sana ateş güzel çıktı.
Elif Gül niye gelmedi ya? Gelmesinler madem bizi. Neco ateş yanmıyor değil mi? Dur ben bir çalı çırpı toplayıp geliyorum. Geldim mi? Geldim arkadaşlar.
Ya video çekmek.
Dur.
Video çok güzel.
Evet Necati şimdi video çekmeyelim diyor, oyun oynayalım diyor.